Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşınızda taze kahve neden taze taze tüketilmez? Gaz salımı, degas süreci nedir? Biraz onlardan bahsedeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi elimde bir Montauk Kafe'den aldığım bir kahve var. Böyle bir kutusu var kendisinin. Part numarası ve diğer bilgiler yazmış. Bazıları parti numarası ve bu etiketlerin üzerine kavurma tarihlerini yazıyor. Örnek veriyorum, bugün ayın 25'i diyelim. 25'inde aldığınız kahve taze ve hep biz yani genelde nedir işte eskiden bildiğimiz durumlarda işte taze kahve, taze taze çekin, işte şöyle böyle güzel taze kahve geldi bilmem ne, kavurup hemen size verirler, siz de eve gidip hemen Türk kahvesi yaparsınız falan. Tabii o Rio Minas'lar olduğu için o yaptığınız Türk kahveleri tatları zaten kötü olduğu için pek bir şey <laughs> değişiyor mu bilmiyorum ama neyse, şaka bir yana, belki ileride Rio Minas'ın kaderi değişir, bir şey olur falan diyormuşum. Hemen aldığınız kahveleri denemek için burada önemli olan tadına bakmak istiyorsunuz. Genelde denememeniz lazım. Yani içmemeniz lazım. Neden derseniz. Şimdi kahve çekirdeği bir sürü binlerce içindeki bileşenden oluşuyor. Kimyasal böyle işte. Cart çut bir sürü bileşen var. Şimdi onları size detayına girmeyeceğim. Ama işin özünde bizim o şekerlenmesini veya daha tatlısını ve o kompleks tat profillerini ortaya çıkarmamız için gerekli olan şeyler bizim için karbondiokside ihtiyacımız var ama bu karbondioksitin fazla olması da bize zarar veriyor. Bu karbondioksit genelde ilk first crack, yani o ilk kırılmadan sonra o baskı oluşturduğunda ki birikmiş gazlar oluyor. Ve bu karbondioksit o gazları bizim bir şekilde bekletip dışarı atmamız gerekiyor. Genelde bu gazların %40'ı ilk 24 saatte gidiyor. Ama profilin veya o oluşturulan oradaki yazan tat profilinin oturması için biraz zaman gerekiyor. Şöyle genelde mesela örnek veriyorum. Yurt dışındaki bir kahveden bahsedelim. Ben bunu çok önce aldığım bir kahve. Bakın 2020'de almışım. Burada diyor ki best before, yani şu tarihten önce güzel nedir? 7 gün. Best before, best beyond, <laughs> best before diyorum ya. Best beyond diyor. Yani bu tarihten sonrası için diyor. Ne diyor? Filtre için 7 gün, espresso için 21 gün. 12.10'da kavrulmuşsa bu kahve, ki kavurma tarihi çok önemli. 19.10'da ben filtre olarak içebilirim. 40 ne 40 ya? <laughs> 21 gün. Yani neredeyse 11. ayın 3'üne doğru 11. 3'ü mü oluyor? Tabii 3. 11. ayın 3'ünde espresso olarak yapabilirim diyor. Bu da gerçekten şey, yani uzun bir süre. Espresso böyle ama. Nedenlerine geleceğiz. Örnek veriyorum. Peki şimdi de Montag'dan, Türkiye'den aldığım bir kahve. Hiç açmadım. Şurada gördüğünüz gibi birlikte açalım. Elimde şöyle kurşun kalemle açayım. Bu neymiş? Brezilya Fortaleza. Fortaleza. Güzel bir koku var. Şimdi bu espresso için kavrulmuş bir kahve. Burada tarihimiz yazıyor mu bir bakalım. Bakın şöyle okuyalım. Burada işlenme süreleri, işte nerede, ne, hangi variyet oldu falan yazıyor. Ama lakin ki kavurma tarihimiz nerede? Kavurma tarihi yok. Şu gördüğünüz gaz salınım valfi dediğimiz valfler. Şurada bakın. Bunlar işte o digezi, yani gaz salınımını kavurma sonrası hemen firmalar yolluyorsa aynı anda bu valfleri kullanmak zorundalar. Neredeyse çünkü 24 saat yol beklenmesi, 24 saat bir beklemesi gerekiyor. Ama 24 saat beklettikten sonra bu gaz salınımının alevli gaz salınımı hızı düşüyor. Yani çünkü ilk 24 saatte %40'ına yakını zaten atmış oluyor. Onun için normal düz bir pakette de yollasa sizin için yeterli olur. <clears throat> Zaten ortalama 4-5 gün sonra az önceki mesela La Cabra'da gördüğünüz gibi bu bilgiler ışığında siz zaten şey yapmış oluyorsunuz. <clears throat> Beklemiş oluyorsunuz. Ama buradaki sıkıntımız kavurma tarihi yazmıyor. Buradaki sorumuz roast date yazmıyor. Mesela örnek veriyorum. Yanımda daha önce kullandığım FAM'ın mesela bir kahvesi var. Burada Hambella Etiyopya. Mesela 15.04 yazmış. FAM şöyle yapıyor mesela. O da ilginç. Türkiye'de ben ilk defa onu yaşadım. Mail atıyorlar size. Otomatik olarak. Sistem diyor ki aradan 5 gün geçti. Yani diyor ki ben kahvemi yolluyorum sana. Bekle. Ben sana ne zaman kahveni yapabileceğini söyleyeceğim diyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Belki bunun SMS falan olsa daha da güzel olabilir. Diyor ki o ayın 15'inde ben sana kavurmuşum güzel kardeşim. Ben sana 6 gün sonra yolluyorum. 6 gün sonra mail geliyor sana. Mail gelince sen bunu içebilirsin diyor. Çünkü kavurucu açıkçası sizden daha iyi biliyor o tatların, aromaların ne zaman çıkacağını. Onun için ilk olarak yapmanız gereken şey kahveyi aldıktan sonra bu gaz salınımı ile ilgili bir fikir edinmeniz. Genelde 2-3 gün beklemeniz filtre için yeterli olabiliyor. Hani denemek merakınızdan söylüyorum ama yine de sormanızda bir fayda var. Çünkü firma bunun için tadım yapıyor. Kavurucular o tadımlardaki süreçlerde gaz salınımının nasıl, ne kadar etkilediğini kendileri daha iyi biliyor.
Şimdi sıkıntı şu oluyor, örnek veriyorum bir de. Mesela kavurdunuz, hemen demlediniz. Burada karbondioksit gazları öğüttükten sonra siz mesela demlemeye başladığınızda karbondioksit baloncuklar çıkıyor böyle pıt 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 diye. O pıt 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 baloncuklar sizin suyla kahve arasındaki iletişimi engelliyor. Ya onun için bazı mesela demleyicilerde görmüşsünüzdür eğer iyi araştırmışsanız böyle pıt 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 bazıları böyle patlatır o baloncukları suyla iletişim kesmesin diye ama hani ne kadar fark yaratıyor ekstraksiyonda tabii ki farklar yaratıyordur. Yani o çözünme çok önemli. Onun için genelde beklediğinizde bu tip sorunlarla zaten karşılaşmayacaksınız. Bundan sonra diğer sorunumuz mesela beklemediğiniz zaman kahveyle ilgili bu tip durumlarda tatlarınızı alamayacaksınız. Orada mesela ne yazıyor şimdi burada? Sütlü çikolata, çilek ve işte böyle meyvemsi tatlar diyor. Şimdi özellikle espresso profilinde kalmış kahvelerde bu tip durumlarda zaten bu tatların ortaya çıkması için biraz beklemeniz gerekiyor. Ama filtrede de yine işte 3-4 gün bekledikten sonra bu tatlar yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Ama 3-4 gün beklemeden içtiğinizde böyle daha lastiksi, daha böyle basit, düz tatlar ortaya çıkıyor. Ha şu tam tersi karbondioksit, kalan karbondioksit, yani bizim karbondioksitin tamamen kaybolmasına da ihtiyacımız yok. Karbondioksit yine kalmalı. O bazı tatların daha böyle canlı olmasını da sağlıyor bize. Karbondioksit tamamen <laughs> giderse de bu sefer yine düz bir kahve elde ediyoruz. Yani bizim burada optimal noktayı yakalamamız önemli. Bunu da siz deneyimlemeyeceksiniz. Tabii 250 gram kahve alıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben buna 90 lira para verdim kardeşim. Yani bu tatları alamıyorum <laughs> falan deyip kendinizden geçiyorsunuz. Genelde kavurucuya sorun. O kendisi kendi kavrum profiline göre, kendi varyetesine göre, kullandığı çekirdeğe, kullanılan işlemlerine göre bunların etkisini kendisi daha iyi biliyordur. Ve bence bilmeli de. Ona göre zaten onun bilgisi dahilinde yaparsınız. Burada tek yapmanız gereken çok fazla bilgiyi karıştırmadan kafanızda kavurucuya sormanız. Ben size burada bir ekstra bilgi olarak bir profil yaratmaya çalışıyorum kafanızda. Bunun yanı sıra mesela natürellerde örnek veriyorum. Bazı yapılan araştırmalarda natürellerde daha uzun bekleme sürene gerektiğini fark etmişler yıkanmış çekirdeklere göre. Bu da ekstra bir bilgi. Şimdi mesela aynı zamanda <clears throat> gaz süreci tamamlanmadan espresso shot aldığınızda daha uzun espresso shotlar alacaksınız. Mesela bir dakikayı belki yakalayan, mesela aldınız, o yakaladınız, tazelikte yakaladıktan sonra şey yaptınız, espresso shot aldınız, neredeyse bir dakikayı bulabilir espresso shotlarınız. Diğer önemli faktör kavrum şekli. Açık kavrumların bekleme süresi, dik gaz salınım süresinde biraz daha beklemeniz gerekiyor. Çünkü daha fazla karbondioksit gazı içeriyorlar.
Ama çok koyu kavrumlarda, mesela Starbucks kavrumlarında daha az gaz içerdikleri için neredeyse belki 24 saat, 48 saat sonra zaten içime hazır olan kahveler oluyorlar. Ama bunlarda da şöyle bir şey oluyor. O profillerde gaz, az önce bahsettiğim hem karbondioksit az olduğu için hem de o gaz sürecindeki tatlar tam oluşmadığı için belki gövde açısından daha yoğun gövdeli güzel kahveler çıkıyor ama tat açısından o değişik meyvemsi aroma tatları bu koyu, aşırı koyu kavrumlarda çıkması biraz daha zor oluyor biliyorsunuz. Onun için biraz zaman gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi dünyadaki her güzel şeyin sonucunda zamanla oluşuyor biliyorsunuz. Ne yazık ki beklemeden, sabretmeden kahve süreci zaten yani hani bence bana sorarsanız kahveyi seven birisi zaten sabırlı olmalı. Ne olursa olsun sabırsız bir insan kahveyi sevmesi biraz sıkıntılı olabilir. <laughs> Neden? Çünkü öğütüyorsun, işte temizliyorsun, yıkıyorsun, işte yok kağıdı bilmem ıslat, üzerine koy, sonra yavaş yavaş dök, işte hızlı dökersen olmaz falan. İşte kahveyi bekle. Yani bu tam bir sabır süreci ama sonucunda elinize aldığınız güzel bir bardak oluyor. Onun için bu gaz salım sürecinde olabildiğince dikkat edin. Kavurucularınızı arayın, sorun. Alo abi nasılsın, iyi misin? Veya işte internette yazıyordur sitesinde. İşte 3 gün bekleyin, 4 gün bekleyin, mail atın, WhatsApp'tan yazın, bir şeyler yapın. Öğrenin. Ona göre de kahve tatlarından mahrum kalmayın. Benim tavsiyem o. Yoksa gerisi fasafiso. Yok şey işte karbondioksit birikiyormuş bilmem neymiş şöyle. Yani önemli olan bu bilgilerin aklınızda kalması. Sonra kavurucu size sorduğunda ya kardeşim ne digezi migezi derse ya sen bilmiyorsanız oradan bir daha zaten kahve almazsınız. Ha şöyle derse yani benim kahvem bir gün sonra iyi oluyor, ben denedim. Tabii ki o zaman tadın yani. Ama hani bu süreci bilmeyen kahveci varsa o zaman da <laughs> ilişkinizi kesin, başka kahveciye geçin. Çünkü bir sürü kahveci var zaten Türkiye'de. Alternatifiniz bol arkadaşlar. Böyle. Kendinize iyi bakın. Taze kahveyle kalın ama tam taze kahveyle kalmayın. Aradaki taze böyle. Tam tazeyle taze olmama değil de tazeden biraz uzak kahveyle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.